Mesela biz
Meram Belediyesi sağlık çalışanları ve filyasyon ekipleri için Kovanağzı Sosyal Tesisi ile Gödene Mahallesi'nde bulunan emekliler konağını filyasyon ekiplerine tahsis etti.
filyasyon ekiplerimize sayısı az da olsa e, yaşadıkları olumsuz olayları ve onları yapanları kınadığımızı bir belirtmek isterim.
Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş ve Meram İlçe Sağlık Müdürü Doktor Muammer Özdemir, emekli konaklarında incelemelerde bulundu.
Kış döneminin yaklaşmasıyla beraber filyasyon ekiplerimizin sahada farklı zorluklar yaşamaya başladılar. Sürekli sahada araç içinde e, hastaların evlerine gidip ziyaret edip ilaçlarını temin etme, onların tekrar e, sağlıkla ilgili problemlerini dinleme ve gerekirse hastaneye yatırmaları ve evde takip sürecini e, takip etmeye çalışıyorlar. Vatandaşımızın ailenin bir bireyi gibi, neredeyse aile doktoru gibi e, evlerine ayaklarına kadar gidip bu hizmeti veriyorlar. Allah onlardan razı olsun. Tabii kış dönemi yaklaşıyor, sonbaharın sonuna doğru geliyoruz. E, bu süreç içinde sürekli araç içinde e, olamayacaklarından dolayı e, bölgesel bazda Meram'ın farklı mahallelerini, bölgelerini içine alacak şekilde şu anda iki noktada ihtiyaç halinde daha sonraki süreçte de farklı noktalarda da şu anda mevcutta halihazırda kapalı olan emekliler lokallerimizi, filyasyon ekiplerimizi bir toplanma ve koordinasyon merkezi haline getirerek onlara tahsis ettik.
Meram İlçe Sağlık Müdürü Doktor Muammer Özdemir de Meram Belediyesi'nin kendilerine her türlü desteği verdiğini söyledi.
Sayın Başkanımız sağ olsun, ona kendisinin de söylediği gibi on altı Mart'tan beri belediyemizle, belediye başkanımızla, belediyenin diğer organlarıyla mükemmel bir koordinasyon ve işbirliğiyle süreci yönetiyoruz. Araç konusunda olsun, diğer destekler hususunda olsun, lojistik desteklerde kendisi sonuna kadar bize yardımcı ve destek olmuşlardır. Bugün de inşallah filyasyonun daha iyi koordine edilebilmesi, değişen hava şartlarından dolayı ekiplerimizin yaşadığı sorunları kendisine iletmiştik. Bunların çözümü hususunda başkanımız sağ olsun bize farklı e, noktalar tahsis etmiştir. Kendisine ben çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İnşallah Meram'a bu tesisler vasıtasıyla çok daha hızlı, çok daha iyi hizmetler edeceğiz.